Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars'ta setsiz kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir önceki videomuza güzel like sayısı gelmiş, o yüzden ben de bir tane daha e, challenge'lı video çekeyim dedim. E, demişsiniz gibi de texture pack falan değiştir, texture pack falan yap, bir de envanterinizi küçült falan falan demişsiniz. Yazılar çok büyük vesaire vesaire. E, öyle idamlarda bulunmuşsunuz. Ben de hepsini yaptım arkadaşlar. Video hoşunuza giderse kanala abone olup videoya like atıp yorumlara güzel yorumlar atmayı unutmayın. E, bu arada hala skin yaptırmadım gördüğünüz gibi. E, evet, setimi de atmayı unutmuşum. Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'a emanetsin. Bunu da attık mı hazırız şu anda savaşmaya, vuruşmaya hazırız. Kanka ben seninle kapışmak istemiyorum. Şöyle seni buraya çekeceğim. Bak o benim setim kötü diye bana rajlayacak ama bilmiyor ki ölecek. Bak iyi izleyin. Bak bak bak. E Hasan. Hasan Kenks Shanks. Seni atmaya planlıyorum şu an Hasan kanka. Hareket mi şimdi bu? Ne kadar güzel bir hareketti şimdi Hasan bu. Sadece bir tane vurdum ve canım kalmadı. Ekmekle vurayım kafana şimdi. Geleceğim az sonra yanına. Ölüp geleceğim az sonra yanına. Bakalım. Oh güzel. Bak şu seti var ya giyseydim oyun bendeydi şu anda ama giyemiyorum. O yüzden bir tık zor bir challenge. Şunun yanına gidebilir miyiz? O beni görmeden
Ananı s**eyim.
gördü. Sıkıntılara girdik. Sıkıntılara girdik. Hop diye bunu atarız buraya. Yolu da yapar. Ama ölür. Ölmedi. Oo baby. Baby. Arkana bak lan. Hadi hadi öl lan. Yes, işte bu. İşte bu. İşte bu abi, cana bak. Cana bakar mısın? Şöyle golden apple al abi. Set falan giymiyoruz. Geldi. Özel hareket geldi. Kanka. Video be. <laughs> Kanka video be. Aslan yeğenim. Video la. Yat lan aşağıya. Refleks oğlum bu. Refleks shot. Aslanım benim. Hadi yat lan aşağı. Görmüş olduğunuz gibi setsiz ilk winimizi aldık arkadaşlar. O zaman ikinci e, oyunumuza görüşmek üzere. Abi çok iyiydi bu arada ya. Setsiz win aldık. Hadi o zaman ikinci oyunumuza görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir oyunumuza daha beraberiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine tekrardan ne oluyor lan? Yine tekrardan setsiz bir e, maça giriyoruz. Şöyle setlerimizi de alalım ve atalım. Pu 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 yapalım şöyle. Attık abi. Acelemiz yok zaten. Yavaş yavaş lootumuzu yapacağız. İnsanlar birbirlerini eksiltirken biz de burada keyfimizi sürüyoruz. Ee, şöyle şunları alalım. Bakalım ne olacak bu maçta. Bu adama gidersem bu adam muhtemelen beni alabilir. Çünkü oradaki adamı güzelce e, kışkırttığını gördüm. Bu adam da böyle ortaya gidiyor. Ben de bu ateş topumu az şey yapmak istemiyorum. Harcamak istemiyorum. Çünkü kaçmakta çok iyi işime yarayacak bu.
Lavımızı da almayı unutmayalım elimize de. Şöyle aldık, tamam. Burada işimize yarayan bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar burada şu an ortada dört tane adam var. Görmüş olduğunuz gibi. Onlar birbirlerini yesinler. Oo, bütün herkes burada şu an. Ve ben bir tek ben cıbıldağım abi. Yani ne olacak ya? Şu an çok... Kanka gelirsen bana öldün bu arada. Gel. Hadi Allah'a emanetsin kanks, max, shanks. Böyle de güzel taktikle adamı da düşürdük. Hop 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 diye zıplarız abi. İkisi orada savaşıyor. Orada yazı gibi bir şey mi var ya? O iskelet galiba. Vallahi büyü masası var. Büyü masası hiç kullanmadım Skywars'ta. Hiç. Geldim böyle blokta yol yapmak için falan. Ve o adamla iki ve iki kaldık.
Taksi lazımdır abi. Trafik vurgun bir ton para.
bir ve bir kaldık. Kanka vid be ya. Ananı ya. Ne yaptın kanka? Pardon. <laughs> Pardon. Az kalsın. Hadi lan yat aşağı. Böyle kovalarsın değil mi? Hadi bakalım gidersin böyle aşağı kardeşim. Allah'a emanet. Ve bir tane daha winimizi aldık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sessiz güzel bir şekilde ilerliyoruz. O zaman üçüncü elimize görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üçüncü elimize sizlerle beraberiz. Bu sefer e, bu sefer yine aynı şey yapıyoruz. Bu sefer ne anasını satayım. Bu sefer yine aynı şey yapıyoruz. Şöyle setimizi çıkaralım, unutmayalım sonra. Şöyle bunu da buraya koyduk kardeşlerim. Şöyle büyü masasından okuyalım, bilgilenelim. Tamam, bilgilendim abi. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Şöyle aldık mı? Tamamdır. Şimdi abi bana hiçbir şey vermedin. Ateş topu vermedin. Şey vermedin. Bak bu adam gözümün önünde yol yapıyor. Ona bir şey atamıyorum. Ya ben niye yaşıyorum abi? Ben niye yaşıyorum? O adamı ne güzel aşağı atardım. Bir tane tertemiz kartopumla winimi alırdım. Arkamda adam var mı? Yok. Bak iskeletim o kadar işe yarayacak. Şu an, şu an bak bu iskelete o kadar güveniyorum ki. Yani bırak ben oynamayayım, bu oynasın.
Lan s**tir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
O adam mort oldu. O adam mort oldu. Ben burada bak bak görüyor musun? Bak böyle oynayacağım. Böyle duracağım şu an. Bu iskeleti şuraya salacağım. Hop. Hadi kardeşim icraat yap. Oğlum orada üçüncü Dünya Savaşı var. Bak o adam da lan bana bana saldırın. Ben tehlikeli adamım. Bırak peşimi. Oğlum orada var ya üçüncü Dünya Savaşı, üçüncü Mars Savaşı, her şey çıktı orada şu an. Bu iskeletimi de buraya koyuyorum kardeşim. Bu adayı ele geçiriyorum. Teşkilat olacağım. Yayım olsa da kullansam. Kanka bak ben team yapalım şöyle. Lan team lan, köpek gibi dalıyorsun. Team diyorum sana. Sen dal kanka. Bak. Sen bana dal. Bak öyle çok mas ne oluyor? Burada shift'imi basarım o adamın bana. Bak iskeletimi öldürdün. Şerefsiz hain. Ben bunu golden elma yiyerek öldüreceğim. Ben bunu var ya kılıçımı, kılıcımla öldüreceğim ben bunu. O kadar saf gibi yürüyor ki çünkü.
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Sadece bir saniye.
Bak ne oldu kanka?
Bak şimdi bu çocuğu video.
Ne oldu yani? Bak çok free kill aldım. Oradaki iki adam kendini beraber öldürdü herhalde. Ben şu an var ya elimi kolumu salladım, kill aldım bildiğim. Bu adam da zaten robot gibi geziyordu. Kanka bak ben sana dedim bana dalma. O zaman dördüncü oyunumuza geçelim. Çünkü üçüncü oyunumuz çok sade oldu. Dördüncü oyunumuza görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeri e, erken açmayı unuttum. Kaydı. Uyuyacağım artık bilgisayar başında. O yüzden saat iki. <laughs> Yani ben de burada video çıkarmaya çalışıyorum. Emeğimin karşılığı bir like atarsanız sevinirim. Buraya kadar izleyen adam varsa zaten onun elinden, kolundan, bacağından, böbreğinden, bütün ee, organlarından öpeyim. Yanlış anlamayın kardeşim. Neyse böyle gidelim abi. Burada adam var mı? Kapışıyorlar. Lan oğlum yanlışlıkla attım ya. Neyse yamuk atmadık en azından. Yamuk attık da kullanabileceğimiz türde attık. Onun canı altı. O muhtemelen ölecek. De ölecek. Seni alırım. Seni de alırım. Yani bu kadar basit iki kille oyunumuzu e, tatlandırıyoruz. Tatlandırıyoruz diyelim. <laughs> Çok rahat almadım mı? Pat pat yaptım şöyle. Valla free kill deyince, free enayi kill deyince aklınıza ben geleyim. Bu saatten sonra okumuz yok. O yüzden e, bunu zaten atıyorum o zaman böyle. Okumuz olunca kullanırız. Enchantlı kılıç. Bunları şöyle boşaltalım abi. Millete ölürsek eğer ki imkansız. Ölürsek eğer millete şey olmasın. Hibe olmasın. Şöyle yürüyelim abi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben fazla komedi yapan, komedi yapabilen insan değilim. Hani aniden böyle insanları güldürebilen insan değilim ama e, kendimi e, ne bileyim akıcı konuşuyormuş gibi hissediyorum. İnsanlar da öyle mi bilmiyorum ama ben niye böyle koşarak davar gibi girdim, setim yok, bir şeyim yok. Bak şimdi güzel bir taktik ile adamı yakacağız arkadaşlar. Hop diye yakarız. Gördün mü? Adam orada bir duraksadı. Yanacağını sandı. Ama ben yakmam kardeşim. Allah yakar. Allah! Yürü! Eşek. Bak obsidyene çevirmiş. Saygısız herif ya. Saygısız herif. Bu burada. Samiye. Kanka. Arkadaş olabiliriz. Samiye. Samiye. Hop. Ha, gel lan. <laughs> Korkma kardeşim. Korkma. Hoş. Hoş. O. Ben buraya geçer. Dururum kanka. Aha vurdu. Allah dedim lan bir an. Kanka. Yürü artık. Bak o bana işte vurunca çok vuruyor. O yüzden kaçmam lazım.
Hadi görüşürüz kanks. Kanks görüşürüz kanks. Ve mükemmel bir winimizi aldık arkadaşlar. Süpermen gibi uçuyorum lan. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir winimiz daha aldık. Eğer video hoşunuza gittiyse e, video like atıp yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.